Adana, Türkiye'nin Akdeniz bölgesinde yer alan, tarihi, kültürü, mutfağı ve doğasıyla ünlü bir şehirdir. Seyhan Nehri'nin etrafına kurulmuş olan bu şehir, hem doğal güzellikleriyle hem de insanların sıcakkanlılığıyla bilinir. Adana'nın geçmişi binlerce yıl öncesine dayanır ve bu topraklar Hititlerden Romalılara, Selçuklulardan Osmanlılara kadar pek çok medeniyete ev sahipliği yapmıştır. Şehrin adı mitolojik olarak Adanus'tan geldiği söylenir ki bu da Adana'nın derin tarihinin bir göstergesidir. Seyhan ve Ceyhan nehirleri Adana'nın kalbinden akar, verimli Çukurova topraklarını sulayarak bu bölgeyi tarım açısından Türkiye'nin en önemli noktalarından biri yapar. Çukurova'nın bereketli toprakları, pamuğu, narenciyesi ve meşhur karpuzuyla Adana'yı tarımın başkentlerinden biri haline getirir. Ancak Adana'yı Adana yapan sadece tarım değildir. Adana mutfağı, damaklarda unutulmaz tatlar bırakır. Dünyaca ünlü AdanaKebabı sadece bir yemek değil, bir kültürdür. Közde pişen etin kokusu, yanında gelen şalgam suyu ve taze lavaşla birleşince ortaya tam bir şölen çıkar. Kebap dışında bici bici, şırdan, analı, kızlı gibi yöresel tatlar da Adana mutfağını eşsiz kılar. Yaz sıcağında serinlemek isteyenler için ise yayık ayranı ve meyan kökü şerbeti birebirdir. Adana, aynı zamanda spor alanında da önemli bir şehirdir. Adana Spor ve Adana Demirspor'un rekabeti, şehirde bir futbol tutkusunu körükler. Özellikle Adana Demirspor, yıllardır taraftarlarının coşkusuyla Türkiye'nin dört bir yanında bilinir. Şehirde düzenlenen Adana Altın Koza Film Festivali ise kültürel bir marka haline gelmiştir. Bu festival, Türk sinemasının önemli isimlerini ve filmlerini Adana'da bir araya getirir. Adana'nın sokakları, tarihi ve moderni bir arada sunar. Tarihi Taş Köprü, Seyhan Nehri üzerinde yükselirken, Sabancı Merkez Camii Türkiye'nin en büyük camilerinden biri olarak şehre ayrı bir hava katar. Eski Adana sokaklarında dolaşırken, taş konaklar, eski kiliseler ve tarihi hanlar sizi geçmişe götürür. Doğal olaylar da Adana'nın karakterini belirleyen önemli unsurlardır. Akdeniz ikliminin etkisiyle şehirde yazlar oldukça sıcak ve kurak geçer. Adana sıcağı deyimi, bu şehrin kavurucu yaz günlerini anlatmak için kullanılır. Ancak bu sıcaklık, bölgeye özgü tarım ürünlerinin yetişmesine de katkı sağlar. Seyhan ve Ceyhan nehirlerinin varlığı, Adana'nın tarımsal zenginliğini destekler. Bu nehirler aynı zamanda taşkınlarla da bilinir. Ancak modern baraj sistemleri bu tür olayların etkisini büyük ölçüde azaltmıştır. SeyhanBarajı, bölgeye enerji sağlarken aynı zamanda rekreasyon alanı olarak da kullanılır.
Baraj Gölü çevresinde yürüyüş yapabilir, manzaranın tadını çıkarabilirsiniz. Bunun yanında Toros Dağları'nın eteklerinde yer alan Adana, yaz sıcağından kaçmak isteyenler için yaylalarıyla da ünlüdür. Pozantı, Tekir ve Bürücek yaylaları, serin havasıyla Adanalıların vazgeçilmez kaçış noktalarıdır. Adana'nın doğası, yer yer dramatik olaylara da sahne olabilir. Şehir, Türkiye'nin aktif fay hatlarına yakın bir bölgede yer aldığından zaman zaman depremler hissedilir. Ancak Adana, bu doğal olaylara karşı dirençli bir yapıya sahiptir. Bunun yanı sıra Yumurtalık Lagünü Milli Parkı gibi alanlar, doğanın daha sakin ve huzurlu yönünü temsil eder. Bu park, flamingolar ve pelikanlar gibi göçmen kuşlara ev sahipliği yapar ve doğa severler için bir cennettir. Adana'nın insanları sıcakkanlı ve misafirperverdir. Burada birine yol sorduğunuzda sadece tarif edilmez, sizi gideceğiniz yere kadar götürürler. Şehirdeki bu yaşam enerjisi her köşe başında hissedilir. Adana'ya bir kez gelen bu enerjiyi asla unutamaz. Bu şehir, tarihi, doğası, kültürü ve insanıyla bir bütün olarak yaşanması gereken bir deneyim sunar. Adana, futbola olan tutkusu ve bu tutkuyu besleyen köklü futbol takımlarıyla tanınır. Şehrin futbol sahnesinde iki büyük isim öne çıkar: Adanaspor ve Adana Demirspor. Bu iki takımın rekabeti sadece bir spor müsabakası olmanın ötesinde şehrin ruhunu ve dinamizmini yansıtan bir kültürel olaydır. bin dokuz yüz kırk yılında kurulan Adana Demirspor, Türk futbolunun en köklü takımlarından biridir. Adını, kuruluşunda büyük rol oynayan demiryolu işçilerinden alan kulüp, mavi lacivert renkleriyle sahalarda boy gösterir. Demirspor, sadece bir futbol takımı değil, aynı zamanda emek ve alın terinin bir simgesidir. Takımın taraftar grubu Şimşekler ise Türkiye'nin en ateşli taraftar gruplarından biri olarak bilinir. Tribünlerde sergiledikleri coşku ve şovlarla adeta bir futbol festivaline dönüşen maçları unutulmaz kılarlar. Demirspor, özellikle iki bin yirmili yıllarda Süper Lig'deki başarılarıyla dikkat çekmiş ve yıldız futbolcuları kadrosuna katarak adını ulusal ve uluslararası arenada duyurmayı başarmıştır. Adanaspor ise bin dokuz yüz elli dört yılında kurulmuş ve turuncu beyaz renkleriyle Adana'nın futbol sahnesindeki diğer güçlü oyuncusu olmuştur. Adanaspor'un hikayesi, bir semt takımı olarak başlayıp Türkiye'nin en üst liglerinde boy göstermeye kadar uzanan bir başarı öyküsüdür. Kulüp, özellikle bin dokuz yüz yetmişli ve seksenli yıllarda Süper Lig'de yakaladığı başarılarla adından söz ettirmiştir. Taraftar grubu Kaplanlar da takımın en büyük destekçileridir. Adanaspor'un sakin ve planlı yapısı, onu Adana Demirspor'un daha coşkulu ve enerjik tarzından ayıran önemli bir özelliktir. Ancak her iki takım da Adana'nın futbol kültürünü şekillendiren en önemli unsurlar arasında yer alır.
Bu iki takımın rekabeti sadece Adana'da değil, tüm Türkiye'de dikkat çeker. Adana derbisi olarak bilinen maçlar şehirde büyük bir heyecana sahne olur. Seyhan ve Ceyhan nehirleri boyunca uzanan sokaklar bu maç günlerinde mavi lacivert ve turuncu beyaz bayraklarla donanır. Derbi günü Adana'nın dört bir yanında futbolun adeta bir bayram gibi kutlandığı bir atmosfer hakimdir. Bu rekabet, Adana halkının hem takımlarına olan sevgisini hem de spora olan tutkusunu gözler önüne serer. Adana'nın futbol sevgisi sadece bu iki takımla sınırlı değildir. Şehirdeki amatör kulüpler, altyapı tesisleri ve futbol akademileri genç yeteneklerin yetişmesine katkı sağlar. Adana, Türkiye'ye pek çok ünlü futbolcu kazandırmış bir şehirdir. Bu futbolcular arasında Adana'nın sokaklarından çıkıp Süper Lig ve milli takım seviyelerine ulaşan isimler, hem şehir halkının gurur kaynağı olmuş hem de gençlere ilham vermiştir. Futbol, Adana'nın günlük yaşamında da önemli bir yer tutar. Sokak aralarında oynanan futbol maçları, semtlerin kendine has rekabetini doğururken, gençlerin futbol sevgisini aşılayan ilk adım olur. Şehirdeki statlar, futbol tutkusunun fiziksel birer yansımasıdır. Özellikle Yeni Adana Stadyumu, hem Adana Demirspor hem de Adanaspor'un maçlarına ev sahipliği yaparak bu heyecanı daha büyük kitlelerle buluşturur. Adana'daki futbol atmosferi, şehrin sıcakkanlı insanlarının enerjisini ve coşkusunu tribünlere taşır. Burada futbol, yalnızca bir spor değil, bir yaşam biçimidir. Adana halkı için her maç, takımının rengine bakılmaksızın, şehre olan sevginin bir göstergesidir. Adana'da futbol konuşulduğunda dostluk ve rekabet iç içe geçer. Adanaspor ve Adana Demirspor, birbirinden farklı kimlikleriyle Adana'nın futbol mozaiğini tamamlar. Biri emek ve alın terinin simgesi, diğeri planlı başarının temsilcisidir. Ancak her iki takım da Adana halkı için birer gurur kaynağıdır. Bu şehirde futbol yalnızca sahada değil, sokaklarda, kafelerde ve hatta sofralarda da yaşanır. Adana'da futbol, şehrin tarihine, kültürüne ve enerjisine işlemiş bir tutkudur.
Hey gidi koca dünya gam yükü müsün? Söyle söyle fani dünya dert küpü müsün?
İçinde. Hey gidi koca dünya gam yükü müsün? Söyle söyle fani dünya dert küpü müsün? Hey gidi koca dünya gam yükü müsün? Söyle söyle fani dünya dert küpü müsün? Dünya döner değirmendir, insan içinde bir candır. Bugün gelir yarın gider, dolup boşalan bir andır. Dertli ağlar dertsiz ağlar dünya içinde. Dertli ağlar dertsiz ağlar dünya içinde. Dünyandır an içinde, yaşar o ruh can içinde. Rüya gibi gelir geçer insanoğlu gam içinde. Dertli ağlar dertsiz ağlar dünya içinde. Dertli ağlar dertsiz ağlar dünya içinde. Hey gidi koca dünya gam yükü mü?